Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sushi yiyeceğiz. Ben eskiden İtalyan'da yememiştim. Şimdi deniyorum. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Bakın. Sushi gerçekten var. Hemen ben bunu şekilde yapayım. Şimdi soya sosuyla birlikte geldi. Wasabisi de var. Çubukları da çok. Bu arada bir tane daha aldık. Çiğ değil. Çok güzel gözüküyor. Bir tanesi de ablama. Bu arada arkadaşlar ablam doğum günü bugün. Çok da güzel kokuyor. Bu değişik. Böyle çubukları var. Neyse ben bunları buraya koyuyorum. Soya sosumuz bu. Bu da wasabi. Ben wasabi kullanmayacağım. Wasabi kullan. Çok kötü koktu ama bu. Şimdi kolları sıvayalım. Şimdi en sevdiklerimden yeni yorumcusunu. <laughs> Bayağı güzel yiyormuşum bu arada diyorsunuz. Kadar kapatıyorum. Doğru.
Arkadaşlar, hayatımda yediğim en kötü şeylerden biri olabilir. Tadı ciddiyim, bok gibi. Yani ne kadar da güzel olsa tadı çok kötü. Ben şimdi bir daha deneyeceğim. Bu sefer aynısından denemeyeceğim. Bakın. Bu balıksızdı. Sevmediğim bir şey daha var çünkü onun içinde. Çok ayrıca zararlı bir madde var içinde. Yok. Hayır hayır. Ben bunu yemeyeceğim arkadaşlar. Asla Migros'tan sushi almayın. Çok kötü, önermiyorum. Çünkü çok kötü. Bu arada arkadaşlar ablamın doğum günü, şimdi onu da çekiyorum. Birazdan onu da çekeceğim şimdi.